Nasıl gidiyor tatlım?
İyi gidiyor Meltem Hanım.
Aferin aferin. Güzel, aynen böyle devam et. Ne yapıyorsun sen Tarık?
Allah Allah. Ders çalışıyor herhalde.
Ay burası da ne biçim yağ kokmuş ya. Üstüme başıma sindi hep. Tarık da gelecek birazdan. Ben en iyisi üzerimi değiştireyim. Sıla. Ya fermuarımı tek başına çekemiyorum. Bana yardım etmeye gelir misin?
Ha, tabii. Siz giyinin, ben hemen çorbanın altını kapatır gelirim.
Çok oyalanma.
Tamam.
Hemen gel.
Giyindiniz mi Meltem Hanım?
Giyindim tatlım, gel. Bak görüyor musun? Bunların hepsi benim zevkim. Tarık öyle alışveriş yapmayı falan sevmez. Ben ne alıyorsam onu giyer. Hatta bütün bu gömlekleri ona ben hediye ettim. Şimdi bu özel yemek için bir gömlek seçelim.
Düşün bakalım. Sence hangisi olsun Sıla'cığım? Bu mu? Yoksa bu mu daha güzel?
Bilmem. Bilemedim. Yani ne yemeği olduğuna bağlı. Sahi bu ne yemeği?
Bu yemek benim için çok özel. Sana da sürpriz olsun. Bence beyaz olan. Tarık'a beyaz çok yakışıyor. Ay ben bu küpemi burada mı düşürmüşüm? Ben de bunu arıyordum günlerdir. Demek ki kaldığım gece düşürmüşüm. Sıla'cığım, sen istiyorsan fermuarımı çek. Git mutfaktaki işlerini hallet. Ben montunu çıkarayım senin.
Herkes nerede?
İçerideler.
Mutfaktan da harika kokular geliyor.
Evet. Çünkü sevgilin sana sürpriz yaptı. Hepsini ellerimle hazırladım tek tek.
Herkes bu yüzden mi telefon etti yani çabuk gel diye?
Evet hayatım, bu yüzden aradı.
Güzel. Ben bir gideyim elimi yıkayayım o zaman.